Canım sağ olsun, ben çekerim.
I can still feel you close in
Yüzüm her şeyi görmüşsün yine, umutlarını.
Arkadaşlar video geçmeden önce sizlere Wendy Roleplay'den bahsetmek istiyorum. Wendy Roleplay Rage M P tabanlı bir roleplay sunucusu. Pazar günü Wendy Roleplay'de uzun süreli bir yayın olacak. Yani öyle bir günlük değil, böyle bayağı uzun bir süre oynayacağız sunucuda. Açıklama ve yorumlar kısmına Wendy Roleplay'in Discord adresini bırakıyorum. Discord'a katılıp şimdiden yerinizi alın. Pazar günü yayınlar tam gaz devam ediyor. Yayın linkimi de açıklama kısmına bırakıyorum. Yayında sağlamından bir ekip kurup ortalığı inleteceğiz. Dediğim gibi açıklama kısmına Wendy Roleplay'in Discord adresini bırakıyorum. Şimdi videoya geçelim. Ulan sunucu sahibi olmadık da demeyiz amına koyayım, üstüme bak. <laughs> Doldurduk oğlum, bugün fullendik amına koyayım. Şunları bir depoya atalım, bekle dur. Artık lazım oldukça buraya geleceğiz ama silahların mermisi yok, öyle bir sıkıntımız var. Yani sunucu founder olmak da birader bunu gerektiriyor. Ben size ayıktırayım, bugün yırtın, yırt mı deniyor, ört mü deniliyor tam ismini de söylemiyorum. Bugün buranın bir günlük founder'ıyız. Adminler madminler artık duyuru geçiyor. Geçmeyin lan. Bundan sonra buranın seferi benim oğlum.
Arkada süngü alaka.
Sıraya lan. Sıraya! Sıraya lan! Bir tane Switchblade. Canım çok az. Ananı sikeyim, bunlar kim? Lan ne oluyor? Yapmayın beyler, raconsal var burada. Diğer videoda yaptığım kıyafet var. Burada yarraydık galiba. Bunlar bana mı geliyor? Yapmayın. <laughs> Yapmayın, ne oluyor? Lan ne oluyor? Niye herkes beni kovalıyor? Oo, son anda quit. Son anda. Arkadaşlar şimdi her videodan önce yapılması gereken, yani siz de bunu yapın bak. Evde denemeyin bu hareketler. <laughs> Kırmızı tuborgunuzu fivem'e girmeden önce şöyle bir vuruyorsunuz, sonrasından kendinize geliyorsunuz. Tabii ki de kırmızı tuborg değil arkadaşlar, bunun adı hotline. <laughs> Söylerken ben utandım amına koyayım. Başla şu oyuna ya. Kahpeler yine bize tuzak kurmuş mu? Aa, bak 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 bak. Ama sizinle görüşeceğiz. Şu kombini değiştirmem lazım hızlı bir şekilde. elli dolarımız var mı? elli dolarımız yok. Yarrağı yedik diyoruz ha. Tamamdır. Tekrardan çıplak oldu. Bu arada geçen gün o benim bir tane dayım vardı ya, size bahsetmiştim. iki üç video önce anlatmıştım. Demiştim insanlar gördüğü zaman şey diyor. Ne bakıyorsun lan amına koydum. <laughs> Geçen gün o dayımla oturuyoruz, bir anda bana şey demeye başladı. O mara gara gara gara. <laughs> Ya benim sunucumda beni rahat bırakmıyorlar kardeşim, var mı böyle bir şey ya? Sunucu sahibim oğlum ben, founder'ım, yarraklarım. Sıraya geçin, bütün adminler yarrağımı yalamaya başlasın. Amına koyayım, git git yol bitmiyor. Bari iki şarkı türkü mürkü beste söyleyek de kendimize gelelim. O zaman bu beste de benden sana gelsin Memocan. <laughs> Ben neşenin peşinde, neşe benim peşimde. Yuvarlanıp gidiyoruz bacıların içinde. Bir yere tutulmuşum. Ah! Üstümüze ne var? Üstümüze bıçağım var. Az önce videoda değildim. üç tane orospu çocuğuna denk geldim. Tutmuşlar. Sesleri de ince kafamı beynimi sikler ya. Keşke video kaydında olsaydı da gösterseydim. Boş araba var, ne olur ne olur ne olur. Yanında da biri var. Bunlar beni vuramaz burada. Ben artık videolarda buradaki herkes taraya taraya burayı güvenli alan yapmışlar.
Hop şş, gel buraya gel. Orospu çocuğu gel buraya. Bak ağaca da çarptı. Enes Batur musun ama? Arabayı kes. Ne olur açık ol ne olur. Vay senin o amına koyayım ben. Sen üf ne diyorsun amına koyayım. Arabayı kes. Ne olur çal ne olur yalvarıyorum. Bununla var ya amına koyayım. Ortalığın amına koyar. Seni ne çok sevmiştim gençliğimin ortasında. Paslı bıçak gibi saplı kaldın kaburgamda. Senin de hayatın kolpa olmuş yalan hayatta. Seni bir daha sevenin koyayım amına. Bunu bilen var mıdır lan acaba? Ah ulan ah, eskiler ne güzel. Uf er er arabayı kes ananı sikeyim ne oluyor? Kendimi tutamıyorum bu arabaya binince ya. Hemen bir kombin yapmam lazım. Dur bakayım şu orospu çocuğuna şöyle bir koyacağız şimdi piti bak. Zınk zınk. <laughs> Ne oluyor? Aa! Ananı sikeyim titan uçuyor. Ee nerede kanka şey? Ha? Ne amına kodum? Can Fanus'a mı konuşuyorum ben? No ses ne? Amına sok.
Gel buraya gel.
Troll troll bu troll troll. Titan troll titan troll. Ananı sikeyim adminmiş. Has siktir. Kaç lan kaç. Ah! Seni ne çok sevmiştim gençliğimin ortasında.
Sana çektim bir koyarım aklın götüne kaçar.
Paslı bıçak gibi saplı kaldın kaburgamda.
Ya konuşma.
Oğlum benimle öyle ileri geri konuşmayın. Sizin için iyi olmaz amına koduklar. İkiniz var öldürürüm ha. Bitcoin oğlum bu yarra.
Var ya. Dursana dostum, konuşalım seninle. Dur bir dur. Kim?
Dur bakalım.
Kimsin senden göt?
Gel.
Temiz konuş oğlum, ne biçim konuşsan götme.
Crips kanka. Ee ne oldu?
Kanka sana bir koyarım aklın götüne kaçar ha.
Hadi gelin gel S S'e gelsene gel yarram gel.
Tamam mı?
Gelin S S'e gelin amına soktuklarım gel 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 gel.
Gel.
Gel kanka çekiyorum adamları sıkın. Direkt direkt sıkın direkt sıkın. elli kişiyiz amına koyayım sikeriz.
Direkt sıkın mı?
<laughs> Ne oldu o araba ne lan amına koydum. <laughs> Araba iki amına elli taklattı. Kanka bana güven, ehliyeti yeni aldım hiçbir şey olmayacak. Er nasıl kaçıyor amına koydum. Güm amına koyayım. <laughs> Ne oldu? Aa! Aa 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 aa! Lan ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ne diyorsun lan? Amına koydum topu bacını sikerim ha.
Kanka yavaş ol lütfen ya. Lütfen bak bir şey yapmıyorum sana bak.
Tezgah lan.
Oo, orospu çocuğu troller sardı baylar. Acil kombin yapıyoruz. Founder olarak bugün sunucuya iniş yapıyoruz. Oyuncuları da banlayacağız. Trolleyeceğiz yani. Founder olmak bunu gerektirir. Banları da iki yüz elli T L açarız. Şimdi founder kombin zamanı. Bak dur. <laughs> Oğlum bu <laughs> nasıl founder kombin amına. Dur eksikler var ama şimdi onu tamamlayacağım. Oğlum bu bu nasıl founder kombin oldu amına. Baylar yeni founder kombin bu. Seninle çok sevmiştim gençliğimin ortası. Ulan var ya bu besteler de beni benden alıyor. Baba baba izle izle izle. Aa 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 aa. Aa, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun dostum?
Yavaş olsana.
Salak.
Bana mı dedi o salak diye? Gel buraya gel. Senin var ya amına bir koyarım bana bir daha salak deme ama. <laughs> Ne oldu amına koyayım? O korku sana yeter amına kodum. Anladın mı lan beni? O korku ona yeter. Başka bir şey yap. Üf sıkıyor lan orospu çocuğu. Ne yapıyor amına? Seni ne çok sevmiştim gençliğimin. Devam edin lan. Amanıza koyarım indiririm. Devam et devam et hadi.
Etmezsem ne yapabileceksin?
Ne oldu amına koyayım ya?
Bir şey demedim. Devam edin diyorum size. Na
Tamam, devam ettim.
Desteğe gelin lan. Fonlara nasıl sıkarsınız? Piç! <laughs> Fonlarla ne biçim konuşuyorsunuz siz lan? Amına koduklar. Hiç mi rol öğretmediler? Rol bilginiz yok.
A am amına çaktım.
elli saatiniz mi var? Amına sok. Kaç saatiniz var oğlum?
R var ya.
yirmi saatiniz mi var? Amına koduklar.
Evet, yirmi saatim var. Nasılım?
Amına koyacağım P D'sin dayı, biz rol yapamayacak mı? Bir tane araba bulmuşuz, onu da siz öldürdünüz amına koyayım ya.
Oğlum evladı arası.
Amına koyayım bir sopamız var. Zar zor bulmuşuz.
Al, al yarrağımı ye.
Götümüzü siktirdik sağa sola. Eybe kuru, eybe şerme ya.
Hastaneye götür şunu ya.
Konuşmama hakkına sahipsin.
Ben, benimle mi konuşuyorsun sen?
Konuştuğun zaman ağzına yarrağımı sokacağım.
Kim siz mi yarrak sokacaksınız?
He,
Ha.
Baylar siz ilk önce yediğiniz yarrakları bir çıkarın. Kelepçe var, tedavi olamıyorum.
şeyden kaçmış.
Ya siktir git, bok olamıyorsun
Şirinlerden.
Yemin ederim ki tedavi olamıyorum.
olabiliyor.
Bak.
Ha bir siktir git.
Şirinler ve yedicilerden kaçmış. He, sikerim şimdi.
Amına çaktım. Hadi ol.
Oraya
Sağ olun amına kodumun enayileri. Kelepçeyi de açtırdım. Aha, polisler gitmiş. Artık kimse yok. Dur kuytu hazırlayalım lan hemen seri. Alo selamünaleyküm birader. Lan duyuyor musun beni?
He.
Senin o kerhane ağzını sikerim. Duydun mu lan beni? Dölleme. Devam et. Sikerim şimdi senin de ekibinin lan. Ne yap? Lan ne yapıyorsun? Gel buraya gel. İlk banı sen yiyorsun o zaman bugün ha gece gece. Bak bak mala bak bak. Gel bakalım ilk bana hayırlı olsun o zaman. Geliyor halen daha piç. Oğlum arkada pidi kes. Polis aracı mı? Amına koyayım dur. Onu almam lazım. Eğer onu alabilirsek beyler hayatım kurtuldu diyeceğim de dur şu orospu çocuğu görmesine. O pidler halen daha etrafta geziyor. Amına sok. Bu pidler yok mu?
Az gevşek amına kodum.
Hadi lan şunu alalım bari ayaküstü. Benim acil araba ihtiyacım var. Yapma ya. Aha. Açık. Çok mutluyum şu anda. Tek aldık arabayı. Dur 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 şu titan var ya, onun amına koymamız lazım da. İlk önce hemen silahçıdan bıçak, sopa, mopa amına koyayım, her şeyi almam lazım. Üf o neydi lan, Ares keskin geçti amına. Silahların mermisi var mı? Silah da alalım, hatta bir tane de bıçak alalım. Bakayım silah mermileri var mı? Zaten üstümüz dolu. Bir tane de muşta çekeceğim. Her ihtimale karşı bulunsun. Lan bu açık mıdır? Yok, kilitli. Aha da P D arabası. Tam aradım.
Bak onu çaldığın an uçurdum aha.
Sen mi beni banlayacaksın? Sen değil, senin kralın gelsin banlayamaz. Founder karşında yarram.
Kanka bir siktir git amına koyayım.
Bekle, göreceksin şimdi.
Özürlüğe bak ama.
Bana mı diyorsun lan onu?
Yok kendime diyorum.
Adam ol, seni var ya burada gözünün önünde balıkla beraber sikerim. <laughs> Balık ne alaka? Kafana var ya balığı vurup bir yandan da analdan zorlarım seni burada.
Siktir git. Adam ol sikerim ben.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Aklı sıra raconsal oyunculuğu yapacak. Beyin.
Bana ne yapacaksın kanka? Ne yapabilirsin yani daha doğrusu? Amına!
Ah.
Amına kodumun ne oldu sene? Yarram başı. Akıllanmıyorsunuz he? Öyle kuytu koyarsın. Orospu çocuğu sen. <laughs> Aklı sıra raconsal oyunculuğu yapacaksın diyor. Kafasına koydum indirdim ama. Bayım aracınızı çeker misiniz buradan?
Çekemem lan, siktir git, arabayı çalmış geliyor.
La havle bela alacaklar ya. Bugün bana tek tek kendilerini siktirecekler ya. <laughs> Nasıl kaçıyor içeri?
Geleyim de siktir.
Biner sikerim şimdi seni burada gözünün önünde amına. Aha! Ne yapıyor lan o manyak? Bak şimdi. Hadi gel, çıkabiliyorsan çık yarra. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya amına kodum he. Akıllanmayacaksınız mı oğlum siz? Akıllanmayacaksınız mı siz he? Tek tek illa götten girelim mi onu mu istiyorsunuz?
Ya.
Ha kanka? Ha, şimdi izle. Sıkayım mı lan kafana?
Tamam hadi hastaneye götür, adam ol.
Gululululululul. Gulu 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 gulu. Amına soktuklarım ya. Kendi yaptığım tuzağa ben düştüm. Ananı sikeyim. Lan. Lan biz kaldık burada orospu çocukları. Aracı çevir ne olur. Ne olur çık araba ne olur. Yalvarıyorum çık lan çık siktir git. Vallahi billahi çıkmıyor yarraydık baylar. Eğer olur da bir yerde kalırsanız şu taktiği kullanın. Bak giriyorsun buraya işte. Otur be amına koyayım. Dur bunlar değil. Lan nerede bunlar amına koyayım? Oturdun. Ee, oturduk. Devamı nerede? Nasıl bayılıyoruz sunucuda? Bayılma yok. Lan burada kaldım amına koyayım. <laughs> Hiç problem yok. Az önce ne dedik? Hatta daha doğrusu video başına ne dedik? Bu sunucunun founder'ı izledik. Admin ekibime bildirdim. Admin ekibi hemen ayarlıyor. Olay tam olarak bu baylar işte. Bunlar kim lan?
Silah mı vereyim? Gel gel sen gel. Gel gel. Şimdi düzgünce iste bakalım onu.
Of.
Yarrakı da yalatsana.
Aynen.
Çok teşekkür
<laughs> Allah Allah bak son anda topa döndü. Bak bu da bizi dinliyor bak. Laf çalıyor bak bak bak.
Bak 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 bunlara animasyon atıyorum bilerek bak.
Ben
Tatlım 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 gel buraya tatlım. Gel buraya gel gel. Gel alayım seni kucağıma gel. Ne yapıyorsun sen burada? Devam et bakalım.
Bir gülüşün bir ömre bedel, gamzende uyut beni.
He sen yetkilisin yalnız. O şeyi çıktırıyorsun da ben tanıyorum seni.
Sen devam et.
Konuş bir. Dur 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 konuş bir.
<laughs> Devam et.
Yani abi aklıma hepsinin sesi aynı ya. Ayık ol ayık ol. Abi tezgah abi.
Kimin peşindeyiz lan?
Kanka.
Mermisi alan var mı dayı?
Sesten bak belli ettim.
No, aa, Lan dayı vur vur.
Oğlum.
Vur vur vur.
Lan bana ne vuruyorsun?
Hayır hayır pardon. Sana kaydı sana kaydı sana kaydı lan dur. Dur. <laughs> Tarayın ekip tarayın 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 lan vurun geller. Geller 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 geller.
Kaçıyorum.
Vana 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 tudan. Ne oldu ne oluyor amına?
Lan senin amına koyayım sen bana niye vuruyorsun?
Lan senin amına koyayım sen bana niye? Kaç yaşında adamsın utanmıyor musun? Gecenin bir vakti burada fivem oynuyor.
Güzel.
Elinize sağlık çok iyiydiniz bu arada.
Eyvallah.
Bu orospunun evlatları sabahtan beri bana da sıktılar, iyi yaptınız.
Düşmanımızı tebrikliyoruz.
Çok iyisin çok iyisin.
Senin götüne koyayım.
Dayı sen utanmıyor musun kaç yaşında adamsın ya? Ya bak Kur'an'ıma diyorum senin resmin var ya o evde.
Bak, bak hele bak hele.
Bakayım lan dayı.
Benim benim şimdi karı beni terk etti biliyor musun? Ben benim karıyı götümden sikiyordum bana diyordu.
Vay şafrattin, vay vay amcıkım yanıyor yanıyor yanıyor.
Ben sikiyordum karıyı tamam mı? Ondan sonra beni terk etti. Ben ne yapacağım şimdi karısız kaldım. Gel hastaneye.
Dayı kardeşin sana bir tavsiye versin.
He, versin kardeşim.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim dayı. Sen ilk önce arkadaki kaçak red bir Kürt mafisi telefonuna bir cevap ver.
Vay senin o.
<laughs>
Dayı benim bir tane Arap karı vardı tamam mı?
Sende de ne kadar var? Pezevenk misin ama katalog gibi adamsın.
Bak bak bir kocası vardı tamam mı? Beni yatakta yakaladı bana dedi ki mana fiki fiki cahaşanikum makko sakta henti şermu
Lan sen bir siktir ol git ya, bir sussana.
Er.
Atenim seri hırnımı kurre kahpe zılık atenim çılık atenim medeni atenim kerkul atenim namus atenim.
E dayı sen de deseydin ya yine mi kulletenim.
Yok dayı ben dedim ki vay anayın amına koyayım şaplığa bir koydum dışarıya.
Dayı sen yanlış söylemişsin diyecektin ki yine mi yine mi skiretten amına koy.
Oy oy.
Üf.
Çocuğu uçtu.
Lan Emre on gel buraya Emre. Aha Emre banda onu Emre banda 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 banda. Lan ne oluyor indiriyorlar ha. Baylar yardım edin troll var. Mavili mavili mavi altlı troll vurun. Bu nasıl mikrofon orospu çocuğu? Varex şey misin egzoz musun am?
Obligation dara.
Aynı yere sür, aynı yere, aynı yere.
Aynı yere, aynı yere.
Bas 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 bas.
Var ya, o zaman bir tur seninle bir emlak gidiyoruz, tamam mı? M T C'den eşya veriyorum sana.
Hiç sıkıntı yok. Orospu çocuğunda kelepçe var.
Hiç sıkıntı yok. Gibi gel şuradan bir kişiselden bir şeyler alalım.
<laughs> Hemen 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 hemen. Senin amına koyacağım şimdi kelepçeyi tak. Sen şimdi sana kelepçeyi nasıl takıyorum amına koydum. Gel buraya. Nerede kişisel? Bak burada da bir kişisel var, gördün mü yarram? <laughs> Şimdi seni burada tek tek döveceğim. Am amına. Amına.
Orospu çocuğu.
Gel lan buraya.
Geldi, şakacı geldi, şakacı geldi, şaka, şakacı geldi. Kaç kaç şakacı geldi. Kaç kaç kaç. Kelepçeliyor. Bunu döv döv döv. Vallahi ben Bir daha milleti kelepçelemeyeceksin lan.
Hoppala. <laughs>
Öyle biçim kim atmazsa lan aşağı. Dost sen bir saniye onun. Dostum bir saniye.
Hayır, bizi atacak. Orospunun evlatları. <laughs> Lan ne oluyor? Bir daha aşağı.
Ben masumum.
Ya amına koyayım seni.
Ananı sikeyim. Ne oldu? Bir revledi beni. Bizim admin ekibinden bir revledi ama yanlış kişi de olabilir. Benim tanımadığım admindi büyük ihtimalle.